Bu Edremit'te yapmış olduğumuz Edremit Yorkshire Kanarya Kulübü'nün düzenlemiş olduğu yarışma artık dünyada en büyük Yorkshire Kanarya ırkı yarışması. Neden bunu böyle söylüyorum? Bunu biz söylemiyoruz. Bunu dünya artık söylüyor. iki binin üzerinde katılımı olan bir yarışma. Kayıtlarda normalde bin iki yüz bin üç yüzdür en yüksek katılım. Biz Edremit olarak bir iki bin üzerine çıkarak dünya rekorunu ikinci defa kırıyoruz. Altıncısını düzenlediğimiz artık geleneksel hale gelmiş ulusal düzeyde bir yarışma. Ancak yurt dışından bu yarışmanın inanılmaz takipçileri var. Lübnan'dan, İtalya'dan, İrlanda'dan, İngiltere'den aklınıza gelebilecek bütün Avrupa ülkelerinden, hatta Brezilya'dan daha iyi takip ediliyor Edremit'teki Yorkshire Kanarya yarışması.
Oo hemşerim hoş geldin bakalım.